O büyük.
Oo, çok büyük Dilara o.
Sana atacağım. Dur.
Çok gelme, dur. Dur. O kadar gelme.
Geleceğim sana.
Allah Allah, sen ne kadar manyak bir kızmışsın ya.
Hoppa.
Bak.
Hoppala.
Bak. Sen delirdin mi ya?
Hoppala.
Sen babaya kartopu vurulur mu hiç ya?
Sen kalk korku vurarım.
He?
Vurarım.
Sen manyak mısın ya?
Hoppala.
Bak bak. <laughs> Ben de gidiyorum o zaman eve.
Hoppala.
Ben de eve gidiyorum.
Ama ya hemen kararsız gidiyorum eve.
Ben de eve gidiyorum o zaman.
Gitme.
Gidiyorum.
Gitme.
Ben seni oynamayacağım.
Ama gitme ya.
Oynamayacağım seninle.
Bana karartma.
E sen bana atıyorsun da.
Ne günah.
Sen bana karatıyorsun da. E nereye gidiyorsun sen şimdi?
Abi. Bana karartma ya.
<laughs> Orada <laughs> burada da kar var. Aa, bu sefer çok almışsın ha.
<laughs> Sana atacağım baba.
Bu sefer, bu sefer çok kar almışsın kızım. Bak.
Ya niye gidiyorsun? Sana atacağım.
Ya, o çok büyük ama ya.
Ama ya.
Bak.
Aç sana.
Oo, manyağa bak ya.
Oo.
Bak bak. Uf uf kız telefona vurdun manyak.
Oo, oo, canıma geçti.
Telefona, telefona vurdun sen.
Oo.
Sen şaşırdın mı? Sen deli misin? Bak bak.
Hoppala.
Oo.
Bacağına vurdum.
Oo manyağa bak ya. Yeter ya.
Sen bana vuramıyorsun ama.
Yeter, ben gidiyorum artık.
Hoppala.
Manyağa bak ya.
Manyak mı?
Manyak. Ben gidiyorum.
Sen bana manyak dedin o zaman.
Oo. Manyağa bak, ben gidiyorum.
Bir sefer çok kara.
Bu sefer çok mu atacak? Zaten hep çok atıyorsun.
Hoppala.
<laughs>
Dur baba. Sen çok kara adamsın. Sen de geber.
Bacaksız gel buraya gel. <laughs> Burada da var gel. Yine çok kar almışsın orada. Oh. Oh.
Hoppala. Vurdum. Şey, ayaklarımı ya gömerim.
Ay senin Allah müstakini versin.
Gömerim seni.
Ben gidiyorum. <laughs>
Hoppala.
Oo. Yine vurdun bana ya. Hep kar topu vuruyorsun bana Dilara.
Hoppala.
Hı.
Hoppala.
Tamam ben gidiyorum gel.
Gitme.
Ben gidiyorum gel.
Hadi ya. Sen bana at ama. Ben sana benim at. Ah. At bana.